Çakılmadı.
He.
Arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok ya öyle yani yabancılığımız yok bu usta. He. Kardeşim ne yaptı? Şöyle yukarı getirdi.
Evet, orada da biraz daha
Şöyle gördük daha iyi oldu.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Rabbim iyi eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Dininizi güçlü kılsın inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Eyvallah.
İyisin başkanım.
Elhamdülillah.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Yani çok güzel ya.
Değil mi?
Ramazan'ın bereketi.
Bir de iki senedir de iki senedir de kapalıydık. Bu sene
Kesinlikle, kesinlikle. Yani her akşam bir yerde iftar. Değişik kesimlerle.
çok güzel.
Yani çok güzel.
Sohbet şey değil.
Aynen.
Ya biz
Siz demiştiniz ya Ramazan paylaşmaktır. Biz de paylaşmaya çalışıyoruz.
aynen öyle. Bugün e, Hayır Çarşısı'na uğradım. Allah sizden razı olsun. Orada hakikaten çok güzel çalışma yapıyorsunuz. Hatta ondan sonra arkadaşlarla beraber oradan kolileri de yüklendik.
Oo.
Bir çıktık, bir bayağı bir dolaştık.
Evet, eyvallah.
Kapı kapı oradaki insanlarla, aynen öyle çocuklarla falan bir araya geldik.
O zaman çok güzel olmuş ya.
Ve şimdi gençlerle çok güzel e, iftarı da yaptık. Şimdi sohbet alanındayız.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun. Ev sahipliğiniz için de çok güzel, çok güzel bir ilçeniz var.
Eyvallah. Ayaklarınıza sağlık. Mekan, mekanımız da güzel değil mi?
Çok güzel.
Eyvallah. Abraham Birleştirip üç kişi oturabiliriz gibi.
Çok güzel, çok kimlikli.
Bizim yaptığımız gibi.
Durup goy goy yapma yerine arkadaşlarla beraber dedik ki bu Ramazan'da yol seksen altı yıllık bir hasret sonrasında açılan, ben de kırk yaşındayım, yaklaşık bir yirmi beş yirmi ve ertesi günü de yollara düştük. Bursa'dan başladık. Onun ardından işte Aydın'dan, birçok ilden daha farklı bir konumda. Onun için siz maça iki sıfır, üç sıfır önde başlıyorsunuz. Bunun kıymetini bilmeniz gerekiyor. Ha, bu dert derken şairin dediği gibi öyle bir derdim var ki bin devaya değişmem. Bu dertten muzdarip değiliz. Hatta bu derde hamal olduğumuz için de kendimizi şanslı hissediyoruz. Üstad Necip Fazıl diyor ya, öyle bir hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Biz öyle bir derde, öyle bir misyona hamallık yapmaya aday olduk. Burada e, dert nedir biliyor musunuz? Dert şu anda içerisinde bulunduğunuz Battal Gazi kültürüne, Battal Gazi değerine sahip çıkmaktır dert. Sen eğer bu ilçede yaşıyorsan, bu ilçeye ismini veren, bu ilçeye şan veren, şöhret veren değerlileri tanımak zorundasın. Onları bir zırh gibi üzerine giyinmek zorundasın. Eğer sen Malatya'da, Malatya'da yaşıyorsan, Malatyalıysan, eğer sokakta sadece plakadaki kırk dört muhabbetini ediyor ve her oturduğun ortamda kayısıdan başka bir şey konuşamıyorsan kusura bakma, sen sadece Malatya'nın üstündeki kıyafeti görüyorsun. Sen Malatya'nın daha ruhunu görememişsin. Malatya dediğin zaman akla ilk Somuncu Baba gelir.
Bu beldeye huzur iklimini ve maneviyat iklimini böyle sağanak sağanak yağdıran ve özellikle Anadolu'da birçok şehrin İslam'la tanışmasına vesile olacak talebeler yetiştirip bir ordu kuran Somuncu Baba'yı tanıman lazım.
Gençler bizim göz bebeğimiz. Biz onları çok seviyoruz. Her platformda onlarla beraber olmak için fırsat kolluyoruz. Zaman zaman bir araya gelip sohbet ediyoruz. Gençlerimiz bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Gençlerimize şunu söylüyoruz. Her gence bunu ifade ediyorum. Bizim gibi ülkeler maalesef teknoloji transfer eden, yani dışarıdan içeri getiren ülkeler. Teknoloji bize gelirken maalesef onların kültürlerini alıyoruz. Ne olursunuz kendi kültürümüze, işte bu güzel kervansarayımıza, hanımıza, hamamımıza, Battal Gazi'mize, Somuncu babamıza sahip çıkalım. Özümüze sahip çıkalım. Özüne sahip çıkan milletler her daim var olmuştur. Ama başkasının hegemonyasına boyunduruğunda olan gençlerin akıbetleri kötü. İnşallah bizim evlatlarımız, gençlerimiz böyle olmayacak. Biz size yürekten inanıyoruz. Biz size güveniyoruz. Çünkü bu topraklar şehit kanlarıyla sulanan ve o şehit kanlarından oluşan mümbit verimlilikten sizler, bizler buralarda rızkımızı yeşerdik, rızkımızı burada karşılıyoruz. Bunun değerini bilelim diyorum. Abdurrahman Uzun kardeşime de o kırk yaş dedi, ben elli beşe dayandım. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten realiteyi e, gündeme getirmek, hani diyor ya, imanın en zayıf noktası değil de bildiğimizi söyleyelim. Söylediği için, inşaat görevini yüklendiği için kendilerine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbime emanet.
Allah razı olsun.
Ramazanınız mübarek olsun. Rabbim ailenizle, ailelerimizle güzel nice bayramlara ulaştırsın. Allah'a emanet olun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Hediyemizin önemi burada sizin gibi öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın kendi imal etmeleri, burada değişik sanatsal faaliyetlerde gerek seramik olsun, diğer sanatsal faaliyetler olsun, spor noktasında gençlerimiz gelip burada gönüllü olarak çalışanlar var. Onların yapmış olduğu eserlerden bir tanesi.
Bunlar ha bu el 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 eseri bu.
Evet.
El emeği.
O yüzden değerli.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok sağ olasın.
Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim.